Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yanımızda Yavuz Selim var. Değil mi?
Evet. Ömer bu arada
Şimdi şimdi kasıyoruz her zamanki gibi. Hadi gel. Bu arada
arkadaşlar iki yüz kupa alıyorum bu hesapta.
iki yüz. Müthiş. Ve arkadaşlar size yine söylüyorum arkadaşlar. Eğer geçenki attığım arkadaşlar eğer geçenki attığım videoya beğeni atarsanız Yavuz Selim'in hesabında oynayacağımı söylemiştim.
Ömer
Ama daha o videoyu atmadığım için daha belli değil.
videolar o kadar hemen hemen atıyorum.
Karışık ki.
Ömer seni korurum ben. Ömer en iyi oynayışımızı oynayalım yeter ki. iki yüz kupa alıyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada beşe beş mod, her neyse boş verin arkadaşlar. Biz şöyle bir kasalım. Ben umarım serilerin bölümlerini yanlış eklemem. İki tane kupa kasma ekledim. İki tane kupa kasma var da. Hadi. Hesaplaşma. <clears throat>
Melodi var. Arka, Ömer en iyi oynayışını oyna. iki yüz kupa alıyorum.
Tamam.
Melodi bende. Melodi bende.
on bir.
Melodi var. Beni öldüremez. Hayır, öldürüyor.
Yani melodiye de ölen bu yük, bu kadar yükü varken
Bana doğru geliyorlar yalnız. Bu star bir gitse.
kim?
Bak.
Bu arada Star çok gıcık.
Yeter ya.
Bu arada ben onu öldüreceğim.
Git Ömer.
Ya
Ölmemeli. Ömer bir zaman sonra kapını açacağız. Git al.
ya ben bıktım şu Star'dan.
Ben öldürürüm. Sıkıştırdım Ömer.
Oh.
Ömer iki yüz kupa oluyor. Oldu. iki yüz kupa. Oh my god.
<laughs>
Yeah. Artık takım oyunlarını oynayabilirim Ömer.
Tamam.
Savaş veya.
Efsanevi gelsin. Ender. Bu. Şöyle hemen nakavta kıralım dokuzlarım. Şaka yapıyorum. Nita. Banita.
Arkadaşınız savaşçı seçiyor. Gösterelim lütfen. Ben Nita. Ben Nita. Ben Nita. Benita. Benita.
Arkadaşlar iki yüz kupa oldu. Bir kupa olduğumda çekiliş var arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, eğer eğer bakın dostlarım elli abone olursanız Discord açıyorum. Değil mi?
İki kanalda da sayıyorum.
Evet. Yani iki kanala da abone olursanız mükemmel olur. Ve arkadaşlar yeni kanala video atmaya başlayınca bu iki kanalda da videolarımız aynı iki kanala yayınlanacak.
Ama arkadaşlar.
Rambo, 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 Rambo da Rambo. Dur kaybettin, dur kaybettin, dur kaybettin.
Aa! Aa, Ömer şimdi şehirli adamın ultisini çekince. Bu arada pro oyuncu potça bilenler var. Wow!
<laughs> Arkadaşlar bu arada Proyuncupot şarkısı da gelecek. otuz abonede.
Pro oyuncu pot bu ne biçim bir bot. Ben orada duruyorum. <laughs>
Her neyse arkadaşlar. Yani size fragman verildi arkadaşlar.
Sadece arkanda bir tane neyi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Turu kaybetmedi, maç bitmedi diyor. Turu kaybetmedik ve maç bitmedi. <laughs>
Ömer iki yüz doksan dokuz kupayım ya.
Ya. <laughs> Ve arkadaşlar Discord'u da açacağım. Ama ama kanalımızı hiç kimse takip etmiyor. Bruh.
Sadece bir tane takipçimiz var. Onu da kaçırdım. Ama o takipçi, o güzel takipçi siz de olabilirsiniz. O zaman like atın.
Arkadaşlar ben de görüyorum.
Diğer Ömer sesini buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar o kadar izliyorsunuz, tamam. Buldunuz da ama bir de beğeni de atmıyorsunuz. Bari abone olun ya. Bildirimleri tüm açmayı da unutmayın.
Bildirimleri bile açsanız yeter bize.
Ya hayır. Bildirim bizim için bir şey yaramaz. Ama bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Ömer bak. Ömer gizem buldum. Ömer gizem buldum gel. Bak burada Ömer. Burada kuru kafa ve de şapkası Poco Star şapkası. Yoksa
O zaten Poco. Poco'nun eski hali.
Poco'nun eski hali ölmüştür. En iyi noktalarımız bu.
Hayır. Hayır bir dakika. C C var. Star Park'ta da bir tane kamera vardı eskiden.
Ömer bir gel Ömer gel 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 Ömer gel gel.
Poco değil.
Ömer gel bir.
Neden de git gel gelemiyorsun Ömer?
E ben zaten ölünce senden bakabiliyorum.
Gel.
Yani bir zahmet şu Emzi de öldür.
Ben gizemi çözmeye gidiyorum. Ben de gizemi çözüyorum zannettim.
Hmm. <laughs> Tur kazanmadık, maç bitmedi. Yavuz Selim yine iki yüz kupa oldu. Oyun için büyük bir abone. Arkadaşlar bu arada kanalımızın abonesi en az aboneli kanal değil. Çünkü bir tane daha kanal var. O da
Oyuncu Polat.
yani.
Gel Ömer gel. Ömer gel bir.
Ve arkadaşlar bu arada otuz abone.
Bir tane kuru kafa var ya.
Evet.
Tabii. Onun şapkası Poco Star. Yani ölmüş Poco.
Ya. <laughs> Ya Yavuz öyle bir şey yok. Eskiden oyuna bir tane kamera gelmişti ve kamerada her şeyi gösteriyordu. Poco'nun savaşçıya dönüşmemişten önce hali de vardı.
Burada da Angelo var ya.
Yalnız bu harita Angelo ile eklendi. Hayır, Angelo ile eklenmedi.
Angelo ile eklendi.
E zaten o zaman gizem değil ki bu harita Angelo ile eklendiyse. Gizem değil.
Bak şuna bak Ömer. Beni takip etsene.
Ya gizem mi çözüyoruz, kupa mı kasıyoruz?
Gizemden çözüyoruz. Gel.
Hmm.
Bu gizem videosu olsun mu?
Ya boş ver. Arkadaşlar eğer like atarsanız gizem videosu da çekeriz.
Bak Ömer.
Nok.
Ben gizemleri mi?
Eğer arkadaşlar siz like atın.
Burada Angelo düşüyor ya. Neredesin? Ölüşünü izleyin bari ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Agaistor iki de çekeceğiz. Turu kaybettim. Maç bitmedi.
Yazıklar olsun ki.
Turu kaybetmedi. Maç gitmedi. Dur ben şöyle bir bakayım.
Ben sana bir şey yap.
Nasıl?
Sana bir şey yap.
Bırak bırak. Adı üstü krok. Ya boş ver.
Ömer küfürlü bir şey yapmadım vallahi.
Gördüm zaten. Hiçbir şey anlaşılmıyor. <laughs>
Ya Ömer Öylesine tıklıyor.
Hadi gel oyun. Ne yapıyorsun? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gör.
Hayır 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 hayır.
Yavuz Selim'i yenme yollarından birisi. Yavuz Selim'i hipnotize ediyorsunuz gerçekten.
Ömer oyun bug'a girdi. Şu an o kadar donuyor ki.
O, bende oyun bug'a girmedi. Bu arada arkadaşlar eğer like atarsanız Roblox'ta Brawl Stars oynayacağız.
Ömer şu an benim oyunum internetim dondu. Ömer Bey sabah erken kalkacak.
Arkadaşlar bu son turumuz.
Aa!
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah'ım artık öleceksin. <laughs>
Artistlik yapacağım buradan.
Ya.
Buranın en zayıf yönlerini biliyorum.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ay.
Ya, ye, ye, ö, yo, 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 yo.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Hmm.
Ömer ultimi çektim, hala ultim var.
Tamam. Tek cevap tamam. Şöyle.
Şöyle bir boşa bir ultimi çekeyim, tamam.
<laughs> Ya. Ya.
Siz ve ölün. Siz ve ölün. Teşekkürler.
Brock artistik.
Gelin beni Burak, Ömer, Burak ve Karl'ı öldürmeyin, geri kalan herkesi öldürün. Karl'ı öldürme, Karl'ı öldürme. Beni de öldürdün.
<laughs>
Hepsini öldür. Bu kadar. Bu dansı yapacağım.
Eğer yalnız kazanan <laughs> kazanıyor. Frikoc.
Ya Ömer.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.